Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine bir CTF çözümüyle karşınızdayız. CTF derken yine VulnHub'da bir aslında vulnerable, yani içerisinde zafiyet olan bir makinenin çözümüne beraber bakacağız. Şimdi daha önce zaten birçok örnek yaptık bunlarla ilgili. Bu seferki örneğimiz Stapler diye bir makina. Eğer VulnHub'a gelip Stapler diye aratırsanız şu şekilde yazılıyor. Karşınıza çıkacaktır. Stapler 1 diyor ama hani ikincisini ben göremedim. Belki sonradan eklenecektir. Zaten bir tane var. Bu yine VirtualBox'la uyumlu bir makine. Buraya girdikten sonra direkt şuradan indirip kurabiliyorsunuz. Kurulumları daha önce de görmüştük. Hani kısaca göstereceğim ama daha önceki videoları izlediyseniz zaten kolaylıkla kurabileceğinizi düşünüyorum. Burada açıklama tarafına bakacak olursak hedefimizin root'a gitmek olduğu söyleniyor. Author'ı Gotmilk diye bir author, yani bu makineyi yapan arkadaş Gotmilk diye bir hacker. Bu arkadaş da bu arada daha önce de karşılaşmıştım. Aslında bu camiada güzel işlere imza atan arkadaşlardan bir tanesi. Farklı farklı hem dokümantasyonları hem yayınları hem de makineleri mevcut. O yüzden bunu görünce ilgimi çekti. Beraber burada bakacağız ve gördüğünüz gibi root'a gitmek için veya shell almak için birkaç tane yol var diyor. Hani hepsinin üstünde de durup bulmaya çalışabilirsiniz. Ben en azından kendim nasıl yapacağımı size göstereceğim. Belki siz de onun üstünden ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Başka da bir bilgi verilmemiş zaten. Şimdi buraya gelip bunu indirdikten sonra hemen bu zaten sizin downloads klasörünüze ya da artık nereye indirdiyseniz inecektir. Ve Stapler diye bir klasör iniyor gördüğünüz gibi. Şunu da indireyim. Ve içerisinde yine Stapler'ın VMDK dosyası var ve OVF dosyası var gördüğünüz gibi. Her ikisini de kullanarak zaten VirtualBox içerisinde kurulum yapabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Nasıl yapılıyor? O da oldukça kolay. Yani buradan import diyerek veya içeri al diyerek buradaki OVF dosyasını seçerek, indirdiğiniz OVF dosyasını seçerek çalıştırabiliyorsunuz. Tabii ki indirdikten sonra her zaman yaptığımız gibi hem Kali Linux'ünüzü hem de indirdiğiniz bu Stapler denilen makinayı aynı net network içerisine koymayı unutmamanız gerekiyor. Şimdi ben bunları indirdim ve açtım. Açıkçası burada hiçbir şey denemedim. Zaten hani açınca şöyle login sayfası çıkıyor ama çok da bakmadım buraya. Burada hiçbir şey yapmaya çalışmadım. Zaten çok da bir şey yok. Hani kullanıcı adını ve şifreyi tahmin etmekle uğraşmak hani garip olur. O sebeple o işe hiç girmedim. Onun Dışında direkt ben buradan Kali Linux'ümden işlemlerimi yapacağım. Şimdi öncelikle bir Kali Linux'umu açayım. Siz de kendiniz açarsınız ve işlemlerimize başlayalım. Şimdi her şeyden önce bir kere açıldığında IP adresini falan vermedi bize. O yüzden önce bir Türkçe yapayım klavyemi. IP adresini bulmamız gerekiyor. Önce bir kendi IP adresime bakayım. 10.0.2.4 IP adresim. Yani 10.0.2'nin üstündeyiz yine. NetDiscover'la ya da Nmap'le bulabiliriz. NetDiscover çalıştıralım. 10.0.2.0/24 yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Bu slash 24 işini daha önce de konuşmuştuk. Bütün hostları arıyor. Yani 255 hostun hepsini arıyor. Ve bu CIDR notation dediğimiz 0'dan 24'e giden neden 255'e tekabül ettiğini anlamadıysanız mutlaka Etik Hacker olma kursuna eklenilen networking bölümünü izlemeniz gerekiyor. OSI model nedir, IP adresleri nasıl oluşturulur, IP adreslerinin en detayına kadar girdiğimiz ve ileri seviye işlemlerin konuştuğumuz bölümü mutlaka gözden geçirmeniz gerekiyor. Şimdi burada finish diyor ama daha bitmedi. Öncelikle NetDiscover'ın sonucunu vermesini hep beraber bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlar çıktı arkadaşlar. Ctrl C yapıyorum. 10.0.2.7 olduğunu burada görüyoruz. 10.0.2.7 içerisinde bizim sanal makinamız var. Şimdi bunu Nmap'e tabi tutacağım. Bu daha önce hep Zenmap'i kullandık. Normal Nmap'i de kullanabiliriz. Yani Nmap komutlarına herhangi bir aslında kaynaktan ulaşabiliyorsunuz. Öncelikle 10.0.2.7 olduğunu bir not alayım da unutmayalım bunu. Nmap komutlarını öğrenmek faydalı olabilir. Zira bu tarz işlemlerde, hani basit yapacağımız işlemlerde Zenmap'le uğraşmak istemeyebilirsiniz. Zenmap'le yapmanın bir şeyi var mı? Dezavantajı var mı? Çok da yok açıkçası. Hani orada da istediğiniz gibi işlemleri zaten yapabilirsiniz ama Nmap'te yapmak isteyenler için Nmap command cheat sheet gibi bir şey aratırsanız, ne demek cheat sheet? Yani kopya kağıdı. Zaten size bir sürü şey verecektir. Burada cevap verecektir. Ve burada çıkanlardan herhangi birini açıp bunlar üstünde kendinize bir cheat sheet oluşturabilirsiniz. Ondan sonra kendinize her zaman aynı komutu kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani normalde aslında Nmap ve 10.0.2.7 yaptım ya, onu çalıştırsam da zaten bu scan, yani tarama benim için çalıştırılacaktır. Sadece işte portları seçmek istersem, mesela bütün portları taramak istiyorsam dash p dash, yani tire p tire koymam gerekecektir.
Buraya bakacak olursak işte TCP'leri sadece taramak istiyorsam ST gibi farklı farklı gördüğünüz gibi şeyler var. Komutlar var. Ben genelde bu standart service detection'ı kullanırım. SV dediğimiz ve bununla birlikte işlemlerimi yapmaya çalışırım arkadaşlar. Siz de bunu yapabilirsiniz. Hatta bakın, gördüğünüz gibi default safe script'leri kullanarak, yani Nmap içerisinde gelen hazır gelen script'leri kullanarak ve güvenli script'leri kullanarak svsc yazıp şu şekilde taratabiliyorsunuz aslında. Yani genelde şunu çalıştırmakta fayda vardır. Hatta biraz önceki portlarla birleştirirsek svsc ve p koyup çalıştırabiliriz. Ya bunu tamamen örnek amaçlı gösteriyorum. Yani siz normalde Zenmap'ten de açıp bunu yapabilirsiniz zaten. Genel kültür olsun diye yazdım. Şimdi hatta bir yazalım. Sv, sc ve tire p tire şu şekilde. Direkt bunu çalıştırdığım takdirde Nmap sorgusu benim için yapılacaktır. Tabii ki bu da belli bir süre sürüyor. Bildiğiniz gibi aynı network'te olsak bile bir sürü işlem yapılıyor. Bir sürü pinging yapılıyor. Sonuçta bütün servisleri, hatta bir de burada 65 bin tane port tarıyoruz. Bütün portları taradığımız uzun bir işlem olacak. O yüzden sizde birkaç dakika sürebilir bu işlem. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlar şu anda çıktı. Hemen yukarı doğru gidip bakalım neler çıkmış. Şöyle yukarı doğru gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. En yukarıya gelelim. Şimdi öncelikle bütün portları taramış. Bir 20 var, TCP açık diyor. FTP ile ilgili bir portmuş ama zaten kapalı. O yüzden çok bir işimiz olmaz. 21 var. Bu bir FTP portu ve açıkmış. Şimdi VSFTPD 2.08 diyor. Biz daha önce Etik Hacker olma kursunda da bunu görmüştük. Yani VSFTPD'nin farklı farklı exploitleri var. 2.0.8'in bildiğim kadarıyla bir açık exploit'i yoktu ama gördüğünüz gibi Anonymous FTP login allowed diyor. Yani anonymous bir şekilde buraya girebilirsiniz diyor. Bu da anonymous kullanıcı adı ve şifresiyle girilebileceğini bize gösteriyor. Tabii ki değiştirilmiş de olabilir ama hani en azından böyle bir mesaj var. Denemekte fayda var yani. İlk olarak bunu deneyeceğim mesela. Aşağı doğru iniyorum. Başka neyimiz var? SSH portumuz var. Gördüğünüz gibi SSH portu açık 22. Aşağı doğru iniyorum. Bir DNS mask çalıştırılıyor. 80 açık. Görüyoruz 80'in açık olduğunu buradan. Süper.
Sonra NetBIOS'lar varmış ama bunlar kapalı. Burada bir tane NetBIOS var. Süper. Doom servisi açık. MySQL açık. Zaten yani bir 80 portu açıksa bir web sitesi olduğunu biliyoruz. Ama büyük ihtimalle büyük bir portal gibi bir şey var içerisinde. Zira MySQL çalıştığına göre bir veri tabanı var. Bu veri tabanı web sitesiyle alakalıdır diye düşünüyoruz burada. Aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi garip bir port açık, 12380. 12380'de HTTP portu olarak gözüküyor. Bizim normalde alışkın olduğumuz HTTP portu nedir? 80. Zaten açık, onu gördük. Burada bir de 12380 açık. Bu tabii ki ilginç. Buna bakacağız. Ve hatta içinde Apache çalıştırılıyor. Yani web servisi aslında burada çalıştırılıyor. Aşağı doğru inelim. Ve başka bir şey var mı? Bakıyoruz. Daha başka çok önemli bir şey yok gibi gözüküyor. Computer name red diyor falan. Yani bakalım. Yukarı doğru çıkalım. Yani burada zaten en basitinden bir FTP'ye bakmak mantıklı olacaktır. İki de işte bu 80'de ne var? Hani web service'te ne çalışıyor ve 12380 ne ayak? Bu ikisini kontrol etmemiz gerekiyor. İsterseniz web sitesine girmeden önce hemen şu FTP'ye bir bakalım. FTP 10.0.2.7 çalıştırıyorum. Bir isim soruyor bana açtığım gibi. Bir de burada bir mesaj çıkıyor. Harry diye birine bir mesaj çıkıyor. Diyor ki işte buraları, buradaki banner'ı yani buradaki alanı güncellemeyi unutma. Kim buraya giriş yapabilir bunu söyle diyor. Şimdi bunlar tabii oyun olduğu için normal hayatta buraya bir mesaj biri yazmaz büyük ihtimalle. Ama hepsi ipucu olabilir. Yani mesela Harry diye birine sesleniyorsa muhtemelen Harry diye bir kullanıcımız var. Kullanıcı adının larından birinin Harry olduğunu düşünebiliriz buradan. Gibi gibi. O yüzden yani ben genelde şöyle yaparım CTF'lerde. Bir tane documents açarım. Documents açarım derken documents'ta bir tane text dosyası açarım. Ve onun içerisine bunları not alırım. Hatta şöyle yapalım. Bunu şuradan açalım. Cd documents diyorum. Sizin yapmanıza gerek yok bu arada. Ben tamamen bunu kendim alışkanlık olsun diye yapıyorum. Nano ile açabilir miyiz bakalım. Stapler Notes diyorum adına. Hatta stapler notes.txt diyorum. Buranın içerisine Harry diye bir not alayım. Harry diye biri var sonuçta. Sadece notum bu. Ctrl O yapıp Enter'a basıyorum. Kaydediyorum. Ctrl X yapıyorum. Şu an ls dersem stapler notes.txt burada oluştu. Stapler notes.txt cat edersem, yani okursam Harry'yi görüyorum. Süper. Not almaya başladım. Bunu kapatalım. Şimdi Anonymous'la login olmaya çalışalım bakalım. Anonymous yazıyorum bu şekilde kullanıcı adına. Şifreye de aynısını yazacağım. Şimdi şifre yazarken aslında gözükmüyor ama yazıyor bastıkça. Birebir aynısını <laughs> yazmanız lazım. Yoksa hani yanlış yazarsanız olmaz. Ve gördüğünüz gibi login successful diyor. Yani giriş yapabildim şu anda. Şu anda FTP'nin içerisindeyim. Bir dir çalıştırayım. Bakalım. Dir çalıştırınca, yani dir nedir? Directory listeliyor. Yani ls çalıştırmak gibi. Ls çalıştırdığımda karşıma çıkan bir tane not diye bir dosya var sadece şu anda. Not diye dosyayı, yani not diye bir dosya olduğu için mantıken bunu okumam gerektiğini düşünüyorum. Bunu bir download edeyim mesela. Get note diyeyim. Get note deyince bunu benim klasörüme aslında download edecektir. Hemen bir okuyalım onu. Şuradan exit deyip çıkalım. Zaten istediğimiz zaman girebiliyoruz. Ls diyelim. Bakın note diye buraya geldi gördüğünüz gibi. Cat note yapalım. Cat note yapınca dedi ki Eli payload bilgilerini güncellemeyi unutma ve FTP hesabına bunu koymayı unutma. Şimdi bu da yine bir tane mesaj. Yani sonuçta bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun içerisinde Eli, demin Harry'yi görmüştük. Bir de Eli diye biri çıktı. O yüzden şu şeye yine gireceğim ben. Ne demiştik adına? Stapler Notes. Onu yine şuradan bir değiştireyim nano çalıştırarak. Ve Eli'yi de şuraya ekleyeyim. Ctrl O, Enter, Ctrl X. Tekrar deneyelim. Evet, Harry ve Ellie'yi not aldım. Bunları not alıyorum ya. Aslında bir işe yarayacak mı gerçekten bilmiyorum şu dakika itibariyle. Eğer işe yararsa ne ala, sonradan karşımıza çıkan yerlerde. İşe yaramazsa yapacak bir şey yok. Neyse ya, FTP'ye girdik falan da hani çok büyük bir kazanım elde etmedik gibi gözüküyor. Bir tane not diye bir dosya olduğunu gördük. Ama iki tane not aldık. Belki bunlar bir işe yarayacaktır. İsterseniz burada duralım. Bir sonraki dersimizde şu 80 portunda ne oluyor esas bir oraya bakalım.